Selam arkadaşlar, Ateş Böcekleri kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Kartaltepe piknik alanı mesire alanına geldik. Ay diyemedim. Ee, uçurtma şenliği vardı. Ondan dolayı Anıt diye bir bölge var. Oraya gideceğiz. Tabii size de her yeri gösterip gezeceğiz.
Kestirme olsun diye dağdan çıkıyoruz.
<laughs> Şöyle gösterelim.
Etrafı da göster.
Tabii buraları da güzelce çekip gezeceğiz. Burada oyun yerleri var.
Evet.
Burada da <laughs> Burada da kuzenim birlikte geldik.
Uzun bir yolculuğumuz var. Devam.
Annem gül önden gidiyor. Arkadaşlar şuradan da böyle gidip araba yolu da var. Ama orası yürümek için çok uzun yatıyor. Buradan direkt yukarı çıkıp yürümeye başladık dağdan. Aşırı derecede yoruldum buradan. En azından oradan o yolu uzatmadık. Şimdi hala çıkmaya devam ediyoruz. Çok yorulduk. Nefes nefese kaldığımdan zaten belli oluyor.
Aa anne bak doğal bir
Fantastic.
Şimdi arkadaşlar biz geldik. Ee, şöyle göstereyim. Burada sıraya böyle kocaman bir sıra var. Sıraya girdik. Uçurtma için daha üç buçukta olacağı için ben de burayı gezdireyim dedim size.
Yeah. Come on, baby. One more time.
Evet, uçurtmalar görünüyor mu bilmiyorum ama şenlik başladı. Biz kaçtık tabii, herkes birbirini yedi. Çocuklar aldı sonuçta, onlar mutlular. Ezel'in, Emir'inkinde Nisa taşıyor. Yol çok uzun, şuradan biz arabayla gelmedik. Araba çıkmıyor zannettim, o da çıkıyormuş. Onun için geri bu kestirmeden, yani şurayı dolanmaktansa buradan böyle kestirmeden iniyoruz. Hem de birkaç haftadır daha ormana çıkamadıydık, iyi oldu bizim için. Uçunca tekrar paylaşacağım sizinle. Evet, böyle piknik bahçesi de burası. Görüyorsunuz mangallar yanıyor. Ee, dağ kızağı var. Biraz sonra gidip onu da çekeceğim. Çocuklar için şişme oyunlar var. Yani her tarafı dolu. Bakın bu taraf. Biz bu tepeden geldik. Şu tepeden bakın uçurtmalar görünüyor mu? Görünmüyor sanırım. Evet, mescidi de var namaz kılmak isteyenlere. Burada böyle güzel oyun parkı var. Sağ var, top sahası. Bu tarafta piknik alanı. Yani piknik yapıyorsun. Farklı bir şey yok. O yüzden gitmiyorum o tarafa. Araba park yerleri var geniş. Evet, girişi burası. Dağ kızağını görüyor musun? Bakın zirve şurası. Dolanıp çıkıyor. Şimdi yakından da çekeceğim size. Bugün pazar olduğu için biraz kalabalık. Tabii uçurtma şenliği etkisi var. Ee, şurada mesela büfe de var. Kasap. İstediğinizi bulabiliyorsunuz. Ayrıyetten bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Ee, akülü arabalar var. Kiralanabiliyor. Ezel kendine boğa buldu.
Masa bulamayanlar yerlere oturuyor. Sonra biz bugün piknik amaçlı gelmedik buraya. Uçurtma şenliği için geldik. E, hobi bahçemiz var. Oraya gideceğiz buradan çıkıp orada mangalımızı yapacağız.
Anne mangal yok ki biz. Anne
E, böyle kafeler de var. Hani hiçbir şey getirmeyip oturup yemek isteyenler.
Burada kahve içmiştik bir kere.
Kahve, çay, yiyecekler de var tabii ki. Gel anneciğim gel.
Ama burada puflar vardı. Kaldırmışlar.
Erken gelirseniz böyle banklı yerlerde bulabilirsiniz, üstü kapalı. Ama tabii erken gelmeniz gerekiyor.
Ya da kalkamam.
Ya bu saatte bulunur işte de. Bizim babamız çalıştığı için mangal bizde yakacak kimse yok.
Dur da bir göstereyim. Oh ne güzel kokuyor.
Gel hadi.
Ben de şuraya gidelim.
Yani burası çok büyük değil. Şurada çocuk eğlence şişme botları var. Biraz önce tepeden de göstermiştim. Ee, dağ kızağını göstereceğim size. Gel şu aradan gidelim, soralım onların fiyatla. Ee, engelli, şehit, gazi yakınlarına ücretsiz girişler. Hı.
Anne yaklaştım şuna.
Evet, böyle şişme bot var.
Anne gözüm. Şuna binelim şuna.
Evet, böyle şişme botlar. Evet, dağ kızağı şöyle böyle koca. Şuradan geliyor ama görünüyor mu? Ne kadarmış fiyatlarına bakacağım şimdi. Şöyle göstereyim ben size. Bir kişi otuz beş, bir yetişkin bir çocuk kırk beş, iki yetişkin bir kızak altmış T L'ymiş. Şuradan şöyle gösterebilirim. Şöyle foto çekiyorsunuz. Evet, bu şekilde göstermek istedim. Resim de çekiyorlar. Böyle müzik geldi. Karşı tepe de var. Şöyle görünüyor mu? Orada da piknik alanları var.
Sevgi, saygı ne var?
Evet, benim en çok sevdiğim, en çok korktuğum yer. Şelale. Çok güzel. Bakın yani tepeleri de var bunun, değil mi? Bak şimdi karşı tepeyi çekeyim. Biraz önce oradan aşağıya çekmiştim. Şimdi oradan yukarı. Şu köprüden geçip buralardan da çıkabiliyorsunuz. Ama tabii ben geçemiyorum.
Anne geç hadi geç. Aa,
Uzaktan. Dur ben işte şura. Senin için biraz biraz gelin boşalsın da öyle. Gel Nisa. Ee, burada da su yunusları var. Onlara binebiliyorsunuz. Evet. Burada da böyle masal falan ararsınız bir su. Yani. Hadi durun da bir resminizi alayım güzel. Güzel bakın bana. Bakın yukarı çıkışı. Ben binmedim. Binmiştim. Hava serin zaten. Üşüyorum. Yani çocuklar da binmek isteyecekti. Ee, küçüklere yasak, hepsiyle de tek binmeye kalksam bütçe o kadar yetmiyor. Buraya market de açılmış. Bunlar yoktu mesela geçen sene. Burada da trambolin falan var. Burada da şimdi resim çekileceğiz. Burada da parklar var. Yalnız şimdi biz acıkmaya başladık. Kokular o kadar güzel geliyor ki. Birine desek ki tavuk alıp versek bize pişirir misiniz? Bakın. Şu tarafta da ses geliyor. Eğlence var. Bunlara binebiliyorsunuz. Evet anneciğim, o kapalı şu an. Bak kimse yok. Şu tarafta ne varmış? Yani bu alttan da bu kadar. Şurada ses geliyor. Bir sese gidip size çekeceğim. Burada eğlence varmış. Bu sanırım Çorumluların eğlence günü diye düşünüyorum ama bakacağız. Ee, şeyleri de buradan kiralıyoruz. O yunuslar, ördekleri. Ya onun fiyatını da çekip geleyim ben size. Sonra eğlenceye bakacağım. Ne kadar pişirmek isteyenlere. Çok şükür. Şey ne kaç dakika? Ha, yirmi dakikası otuz beş T L'ymiş. Buradan kiralanıyor. Sizin için bir ön bilgi olarak da verdik. Gel. yirmi dakikası otuz beş T L'ymiş. Burada da eğlence. Dediğim gibi. Çorumlar geleneksel eğlencesi. Evet, köylü kalkınma şöyle çekeyim. Bu kadar burası. Tepelerde hala.
Şey bir gün adam bile bilmiyor, yanında oturuyor.
Buradan döndüğümde geceyi. Bak sakın korkma. Ya korkma korkma. Burada ne var?
Neyse artık ya.
Gel gel.
Evet, biz hobi bahçemize geldik. Çocuklar burada uçurtmaları başladılar uçurmaya. Vallahi maşallah çok güzel. Sakin, burası bizim iş değilse. Bak bak bak. Çok güzel uçuyor. Şu en üstteki siyah sarı kimin? Ay sarı Ezel'inmiş. Görünüyor mu? Kırmızı, mavi, pembe. Şimdi amcası Emir'inkini uçuracak. Dedesi ayrı uçuruyor. Çok güzel. Bunların mutluluğu işte her şey. Hadi Emircik sen kaldın. Ezel nasıl? <laughs> Ezel'in tuvaleti gelmiş.
Ya birisi tut.
Tamam geliyorum.
Anne tut çabuk, sıkı tut ha.
Evet şu an ben uçuruyorum. Sarı benimki. İnşallah düşürmem. Görünüyor mu? İnşallah. Aha görünüyor. Huu, gidiyor. Gökyüzünde çok güzel şekiller. Evet. Davut'unki düşüyor şu an. Evet. Davut'unki düşüyor. <laughs> Evet, zirve tek kişiliktir Davut, değil mi benimki? Sarı benim arkadaşlar. Nisa, Efe, Davut, kayınbaba, kaynım hepsi uçuruyorlar. Al Ezel de geldi, tut. En yüksekte biz varız Ezel. Sakın indirme.
Davut iyi geçti.
Ay Emir'im de uçuruyor. Aferin Emir'e.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz Kartaltepe videosunu sonlandırmayı unutmuşuz. Zaten hobi bahçemizde yemeğimizi yiyip eve geldik. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.